Haydi bakalım, misafirimiz ilk defa bizim kasinomuzu tercih etti, geldi. Umarım şansıyla gelmiştir. Siz oradaki rakama aldanmayın. Zararda bir. Bayağı bir zarardayız ama. Şimdi onu toparlayacağız beraber. Siz izliyorsunuz ama değil mi? Evet.
Çıkmadı Bulent Celik.
Hadi be, titredi. Majör geliyor.
Hadi.
Hadi majörü atsın.
Aa,
Olsun, bonus da güzel. Süper. En üstte işte Bulent Celik yazıyor ya. Yok, bu kadar da olmaz. Bomboş geçti ya. Ha, şimdi bir daha verdi.
Ara ara birisi beş, birisi. Olursa var ya.
Ha, hadi be, güzel bir şey ver. Çok güzel bir şey ver.
Güzel.
Ha, bir de double'dasın.
Double değil, evet.
Ha, ona dikkat etme. Artık mecbur double alana kadar çekeceğiz yani beraber.
Mecbur yani. <laughs>
İyi, erken düştü bonustan sonra. Ama ekran çok kötü. Bu ne?
Çok kötü, evet.
200 lira.
Yüksek vermesi lazım bir iki tane.
Evet.
Ya da bir minör atsa tamamdır.
Allah'tan o yeşille atmış mini bonusu.
Bunu attık, yine biraz toparladı. Yoksa tamamen zarar.
He.
Külliyen zarar.
Aha. Majör düştü, arkaya düştü. Ha. Arka tarafa düştü. Neyse, şansın bol olsun.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Daha büyüklerini ben buralarda olurum, çekeriz inşallah.
Tamam. Tamam.
Biraz hırs yaptık galiba. 500'e çıktık.
Evet. Birazdan vermezse 1000'e çıkacağız.
Umarım yemez ya. Güzel şeyler verir. Ama bu çok büyük kumar ya.
Şöyle videodayken bir grand atsın.
Lan hadi be. Bir majörde. Ha, grand majör fark etmez.
Aa. Vermiyor abi, baksana ya.
Bu doldurursa muhteşem olur.
Güzel olur evet.
Hadi ya. Olsun, güzel bir ekran aldık. Görüntü güzel.
14 lira bir şey.
Bir yonca daha atarsa seni double'a sokar ama ben sana.
Aynen, ben zaten o yüksek diye.
Tehlike.
Aynen. Yapacak bir şey yok artık. <laughs> Ya grantı alıp gideceğiz. Grant dedik, grant gelsin lan.
Lan hadi be. Titredi. Hadi be.
Oo, bu güzel.
Bu çok güzel oldu.
Evet.
Çok güzel oldu da. Şimdi bir double daha atarsa o zaman muhteşem olur bak.
Devamı gelecek mi?
İçinde atarsa çok iyi olur.
Muhteşem ötesi. Çok güzel olur.
Attıklarını gördük. Hadi.
Aa.
Güzel. Bir taneye 25.000 açtı.
Hı hı. Double da olsaydı tamamdı.
Ya bir tane daha atsaydı işte
Çok iyiydi. Gördün.
yapacak bir şey yok. Ben sana söyleyeyim.
Bir spin geri kaldık.
Şu anda şimdi beni de heyecan bastı şimdi yani.
Şu an
140-150 binden.
yemeden açsa zaten çok iyi olur.
İşte yemeden açsa,
Aynen.
önemli olan yemeden açması.
Aa, şunu açabilirdi ya. 10.000 var ya.
Çok büyük kumar. Siz olun, böyle oyun oynamayın sakın. Allah.
Kumar oynayanlar böyle oynasın esas.
Kumar oynayan bu çok büyük bir risk ama ya.
Ama bak.
Oo, ekrana bak ya.
Ama işte verdi mi de verir ama ha.
İşte de.
Hadi oğlum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? <clears throat> Erken attı Allah'tan yani sana.
Vallahi çok çok güzel oldu zamanında.
Yoksa seni duman ederdi de.
Beni duman ederdi var ya yoksa.
25 o 50 kurtardın mı?
Zararı kurtardım.
Kurtardın mı?
Vallahi kurtardım.
Ama seninki de çok büyük bir riskti ya.
Ben kâra bile girdim, ben kaçıyorum.
Bence artık kaçmasan yani diyeceğim herhalde içerinin havası çarptı diyeceğim ama.
Aynen, yemin ederim, yok yok yok. Vallahi yeter.
Ama bizim burayı sevdin mi?
Sevdim abi, çok güzel. Herkese tavsiye ederim.
Evet. İyi tabii, çok güzel.
Ama siz siz olun, böyle büyük oynamayın.
Bence de olmaz zaten. Evet, şansın bol olsun. Benden de buraya kadar.
Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
İyi ki geldin.
Sağ olun.
Seni tanımak da güzeldi.